There once was a ship that put to sea, and the name of that ship was the Billy O' Tea. The winds blew hard, her bow dipped down, blow me bully boys blow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. She had not been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore to take that whale in tow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum.
Atla bakayım kızım.
One day when the
Evet Elif Hanım. Mikrofonumuz takılı.
Hello everybody. How are you today? Aferin, aferin, aferin.
Ha?
Ay balıklara bak, ne kadar çok balık var. Ben bayat ekmek getirdim evden. Hepsini atacağım.
Ayağına basacağım geleceksin işte.
Nereye basayım?
Elini tut, şuraya bas. Şuraya da bas, buraya da bas.
Oğlum oraya nasıl bacağımı sokayım?
Aferin aşkım. Maşallah.
Gel.
Aşkım alışıyorsun artık.
Ed Stafford'un filmini izledikten sonra.
Ha, Etsaf oradan bana cesaret gel.
Çantana dikkat et. Heh. Bir şey söyleyeyim mi? Normalde şu sallanmada acayip korkardı.
Şu önemli çanta.
Şu an alıştı. Maşallah. Bak o çanta falan veriyor. <laughs>
Hadi hadi alıştım galiba.
Vay be. Hadi Eymen'cim gel şimdi bana yardım et.
Eyüp Bey gelemedi.
Çözüyorsun değil mi baba? Anahtarı versene, ben motoru ineyim. Anahtarı versene.
Evet arkadaşlar ipimizi çözüyoruz. Ver bakayım kızım. Şimdi Eymen'cim ne yapacağız biliyor musun?
Çözüyorum.
Ya onu çözme bir dakika, ben sana çöz.
Ben nasıl götüreyim dengemi? Oy bu ne lan?
Çözüyorum baba.
Bir dakika bir dakika çözme, ben bir geçeyim.
Ama ben bununla gitmedim.
Efendim önce şartelimizi akümüzü kaldırmamız lazım. Eftoş'um gel. Hı?
Benzin mi bitti?
Yok benzinimiz var. Ha şeyi takmadık ki. Arkadaşlar neden çalışma? Acemiliğimiz. Şunu takmazsan çalışmaz tabii.
Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Tamam.
Bugün de açılamayacağız diye.
Eymen çöz deyince bekle. Bekle oğlum. Tamam çöz Eymen'cim.
Aferin sana, aferin. Çalış. Çalış.
Bir demet yolculuk sonunda denizlere açılmayı başardık. Evet, tekneyle ilk turumuzu yapmaya başladık.
Böyle yük gemilerinin arasında küçücük balıkçı teknemizle ilerliyoruz.
Dalgalanayım bak dalgalarım.
Denizin dibine girdi mi oğlum çapa?
Girdi battı bile de değil mi? Şunlar havlumuzu asmak için arkadaşlar. 2, 1, 0!
Bir. Aa.
Dondu mu şu an? Donmuş.
Lider öldü.
<laughs>
Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk.
Oğlum denizde dur, dışarıda durma. Denizde dur. Tam 100.
Aşırı soğuk şurayı. Güzel ben çok soğuk.
100. Hareket edersen ısınırsın.
Bence de iyi mi?
Çok soğuk.
Çok güzel. Biraz serin. Eylül'ün 20'si.
20 Eylül'de denize giriyoruz.
Kızım öyle güzel ki.
İstanbul'da.
Şurası
Sen aşkım orada. Hı.
Beline bağlı.
Şu an yeleği kullanmaydı. Ama şurası ne? He, burada.
Onu beline. Sen giremezsin. Gir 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 gir.
Bir dakika kızım, kafamı sokmam lazım. Ha. Geliyorum İstanbul.
Ne oldu yine?
İstanbul style. Aşağıda basamak yokmuş. <laughs>
Aşkım ne olacak? Sonsuz basamak olacak hali.
Sonsuz basamak. Yemin ederim buz gibi ama çok güzel.
Anne bunu.
Aa aşkım süpersin be.
<laughs> Batıyor muyum? <laughs> Bıraksam batar mıyım?
Batmazsın aşkım, niye batmıyorsun?
Kızım bıraksam yüzebilir miyim acaba?
Yüzebilirsin anne.
Hı?
Yüzebilirsin.
Gerçek mi?
Aşkım can yeleğiyle batmazsın ki zaten.
Ne bileyim.
O can yeleği.
<laughs> Böyle mi yüzeceğiz akşam? <laughs>
Bak bıraktım vallahi. Kocan var burada, kocan.
Kocam var da. Kocam şu an yukarıda çekim yapıyor.
Kamerayı fırlatır vallahi denize sana kurtarırım.
Şöyle bıraksam ne olur?
Bir şey olmaz. Batmıyorsun.
Hani bebekleri boynuna bir şey takıp anam gidiyorum ben. Aşkım gidiyorum. <laughs>
Anne dur.
Ayak verin.
Yavrum panik yapma.
Ben tutunum.
Ah, tekne beni bırakıp gitmeyin. İstanbul'da benden başka yüzen yok şu an. <laughs>
Donacak. Göz. Ay ben düşüyordum anne ben.
Ay ben
Çok güzelmiş ha.
Ya baba. Ya baba az kalsın elimi bırakıyordum ha. Baba elini kanatacağım.
Öyle şeyler eğlen aşkım. Açılın denize nasıl geliyor?
Ay bir dakika ama çekme şu an çekme.
Gel. Tamam.
Annesi 1, 2, 3.
Çabuk gel. 1, 2, 3.
Yani.
Denizler kızı Eftal hadi. Hadi gel.
Ama bu şu dizime değmesin.
Tamam.
Aa düşürürsem düşseydim keşke. Bir döneyim bir dakika. Allah. Benim babam.
Aha girdi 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 zaten girdi.
Aa girdi.
Hadi girdin gel gel.
<laughs>
Ya çek.
Gel hadi gel hadi. Hadi gel.
Çek.
Hadi gel girdin zaten.
Girdin zaten.
O çekmenin merdiveni aşağıda olsa. Yukarı ayağımı uzatmak zorunda.
<laughs> Evet ya.
Aşağı yok. Şey merdiven yapacağım.
Ya.
İlkten mi?
Şuradan aşağı.
Ek. Ah. Ay. Ay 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 ay. Kilo vermem lazım. <laughs> Oh. Gidelim.
O değil, dün gece Boğaz'da, İstanbul Boğazı'nda büyük gemisiyle bir tane şehir hatları vapuru çarptı.
Şaka yapıyorsun. Allah korusun. Valla.
Yaralanmışlar.
Ay.
Bebek de var ya.
Şehir hatlarıysa bir sürü insan vardır.
Kimseye bir şey olmamış da.
Hani bak var biz var ya.
Onun korkusu yeter insana.
Nasıl suyun sıcaklığı Eftal'cim?
Yok.
Soğuk mu? Evet, 22 derece falan. Şu an 46 metre derinlikteyiz. Sahilden bayağı açıldık. Burada biraz açığa geldik. Elif biraz güneşlenmek istedi. Malumunuz olduğu üzere işte tesettürlüyseniz denizde güneşlenme imkanınız çok olmuyor. İstanbul'da kadınlara ait plaj da yok. Dolayısıyla gözle görülemeyecek, hatta telefonla bile belli olamayacak şekilde şu an kıyıdan uzaklaştık. Açığa gittik. Motorlarımızı da kapattık. Bir yandan çayımızı içiyoruz. Bir yandan dinleniyoruz. Bir yandan da Elif güneşleniyor. Sağlık açısından da D vitaminine ihtiyacı var. Denize çıkmadan önce aynı arabayla çıktığınız gibi hani yol durumuna bakıyoruz ya. Denizde de rüzgar durumuna bakıyorsunuz, dalga durumuna. Şu an çok dalgalı, yani yaklaşık bir yarım metre dalga var. Hani bu dalgada çok fazla seyir yapılmaz. Mesela şimdi çok güçlü bir dalga geldi. Korkma aşkım. Şu an evet güçlü bir dalga geldi. İneceğin zaman bana söyle.
Sen şu tarafa geçsene. Bu tarafa geç, ben şu tarafa geçeyim hadi. Terste kaldım ben güneşe. Teknede dengeyi sağlamaya çalışıyoruz. Korkma aşkım, korkma. Korkma. Aşkım korkma. Tamam. Ha? Tamam, sakin ol. Korkacak bir şey yok. Yani şu an motorumuz kapalı olduğu için dalga bizi savuruyor. Biraz açıklar dalgalı. Dalga durumu sizin denize çıkıp çıkmayacağınıza etken, çok büyük etken. O yüzden ona bakarak hareket etmeniz gerekiyor. Şimdi biraz artık ne diyorsun yani, kıyıya doğru gidelim mi biraz? Şu an bayağı şu dalga bizi çok ciddi manada sallıyor. Gördüğünüz üzere. Hani kolay kolay bir şey olmaz ama tabii çok sallandığı için biraz korkuyorlar daha ilk seferimiz neticede. Oo, burada denizin suyu çok sıcakmış böyle. Şimdi şu denizin üzerinde beyazlıklar var arkadaşlar. Videoda görülüyordur umarım. Bu beyazlıklar tabii denizin şu an, yani bunlar uzaktan da görülebiliyor. Uzaktan buna bakan öyle eski denizciler hani denizin dalgalı olduğunu anlıyorlar. Çünkü köpük oluşturmaya başlıyor artık su yüzeyinde. Ben de şimdi Elif'i biraz öne doğru alacağım. Artık biraz kıyıya yanaşalım çünkü deniz saat 4 gibi 4. Seviyede rüzgar, 4 bofor. O yüzden biraz kıyıya doğru gidelim artık. Şu an 56 metredeyiz. Balıklar geçiyor altımızdan. Kıyıya doğru gidiyoruz. Şimdi direksiyonu Eymen'e verdik. Eymen artık böyle dalgalı denizlerde.
Bu sefer hata yapmayacağız.
Sakin ol şampiyon.
Karavan gibi değil reis. Araba gibi değil. Hadi.
O önden geliyor dalga.
Dalgalar bu tarafta, şu taraftan doğru vurdu işte. Yanları anladım. Yanlarımızda çok şanslı. Bak bak mesela bak. Bak Allah.
Eymen sol yap, sol yap.
Oha. Baba sen yap, baba sen yap.
Korkma oğlum, korkma, panik yap, tut şunu. Şu dümeni hiçbir zaman bırakmayacaksın, tamam mı? Bırakırsan olmaz. Panik yapma. Olabilir, dalga gelir, yan yatarız, bir şey olur.
Korkabilirsin ama panik yapma, tamam mı? Şu an gerçekten sert bir rüzgar var. Deniz de çok sert. Barınağımıza yaklaştık, az kaldı. Bir 10-15 dakikalık yolculukla zannediyorum barınağa varacağız.
There once was a ship that put to sea, and the name of that ship was the Billy O' Tea. The winds blew hard, her bow dipped down, blow me, bully boys, blow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum.
Su gibi
One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. She had not been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore he'd take that whale in tow.
Ne yaptı? Anne.
Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go.
Çek çek.
Before the boat had hit the water, the whale's tail came up and caught her. All hands to the side, harpooned and caught her when she dived down low.
Çok şükür park ediyoruz.
Hadi hadi hadi.
Eymen önden iniyor, böyle bize yardım ediyor, yer açıyor.
Ta orada indim ha.
Vallahi helal olsun sana be.
Tamam hadi yaptım.
Adamsın.
Baba bekle, bağlıyorum baba bekle.
Bekle bekle hemen.
Bu aşamada ben hiçbir şey anlamıyorum.
Ay stres ya, bu balıkçı barınaklarında var ya. Şu tekneye sokmak işkence, vallahi işkence.
Ya. Gerçekten kolay değil yani. Haydi bismillah, kontak kapandı. Eşyalar alacak. Üzerimi değiştim. Daha doğrusu hepimiz üzerimizi değiştik. Bu kapalı yer küçücük yer ama üst değişmek için yeterli. İneceğiz. Yapacak bir şey var mı dışında başka?
Yani iplerini bağlayacağız. İstanbul'da inşallah tekneyle kamp yapan ve İstanbul'u denizden keşfeden bir aile olarak yeni maceralara yelken açtık. <laughs> Bir yandan da tedirgin oluyoruz. Araba gibi değil park etmek.
Hep böyle alışana kadar böyle
Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı.
yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. O değil, ilk gün izlenimlerini paylaşmamıza gerek var mı? Mesela bugün için keyif aldık. İlk defa
Evet, ilk defa çocuklarla çıktık.
tekneyle çocuklarla açıldık. İlk defa. Aşırı keyif aldım. Hatta oralarda Elif güneşleniyor dediğin aşamalarda var ya, ben böyle bayağı bir kafama dinledim. Akıştaydım yani. <laughs> Başka bir yerde değildim.
Overthink saatindeydi.
Ha, aynen. Gayet keyifliydi. Güneşlenmek, cildime en son ne zaman güneşin temas ettiğini gerçekten hatırlamıyorum. Çok mutlu oldum. Gayet güzel, keyifli de yüzmeler yaptık, dinlenmeler yaptık. Keyifli bir hafta sonuydu. Sonraki videolar için biz de heyecanlıyız. Biz de merakla bekliyoruz.
Bakalım nasıl olacak.
Nasıl olacak? Sonraki videomuzda görüşmek üzere.